Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. E, Lets Fish oyunda sizlere e, balık tutma hilesini göstereceğim. Değerli arkadaşlar, bu hileyi yapmak için öncelikle Mozilla'dan oyuna giriş yapıyorsunuz. Ben oyuna giriş yapmıştım. Şöyle oyun sayfasını yenileyim. Oyun yüklendikten sonra e, Cheat Engine programına ihtiyacımız var. Bu programı da sitemiz üzerinde bulabilirsiniz. Bu arada internetim yavaş olduğu için e, biraz oyun geç açıldı. Hatta açılmadı, açılmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar oyun açıldı. Ne yapıyoruz? Hemen e, Cheat Engine programına sağ tıkladım. Yönetici olarak çalıştırdık. Bakalım oyun tam olarak açılmış mı? Açılmış. Buradan e, sol üst köşedeki, şunu kapatayım. Sol üst köşedeki P C işaretine tıklayarak e, Flash Player plugin'i seçip Open diyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine size vereceğim bir dosya var. Bu dosyayı alacaksınız. Bunu da e, Cheat Engine'de klasör var. Klasöre tıklayın arkadaşlar. Lets Fish dosyasını seçip aç diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Daha sonra iki adet kutucuk var. Bu kutucukların alttaki işaretlenmiyor. Üsttekini işaretlemeniz yeterli. Hemen oyuna dönüp balık tutma işlemine başlıyorsunuz. Buradan çekiyorsunuz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.